Videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki elmas fiyatları çok pahalı oldu ve ben de sizlere daha uygun elmas alabilmeniz için Unitas'ı öneriyorum. Ban riski yoktur. ID ve sunucu bilgilerinizi vermeniz yeterli. Haydi videoya geçelim. Selamlar. Irithel aldım. Karşımda büyük ihtimalle ya Khaleed ya da Yu Zhong olacak. Sola girdim. Takımımızın piki bir tık olmadı gibi bir şey. Karşı tarafın piki daha güçlü. Dedim bir Irithel alayım dedim. Bayağıdır da aklımdaydı.
Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım nasıl olacak.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
2, 13.
Minyonlar doldu.
Şimdi fırtınayla başlayacağım bilerek.
Keşfe çıkma zamanı.
Büyük ihtimal Khaleed var karşımda. %100 eminim. Gatot dolaşım bu arada. Khaleed ya da Yu Zhong. Aynen Khaleed var karşımda. Bayağı sıkıntı bu arada ya. Şöyle farm almaya çalışacağım da bu herif bana farm aldırmayacak gibi duruyor. Baksana abi şunun hasarına.
Gözünü kaçırma. Hemen arkandayım.
Son vuruş ata ata çıkmam lazım.
Düşman kayıp.
Hayat iki teker üstünde çok daha eğlenceli. Gözünü kaçırma. Motor titremesi.
Adam bayağı rahatsız ediyor beni. Farm aldırmamaya çalışıyor.
Mükemmellik için gerekenler hız, güç, hassasiyet ve bir de ben.
Vursun bakalım ya.
Motor titremesi. Ah! Tozumu yutmaya hazır ol.
Şöyle bir base atacağım ya bu arada. Bu adamın infazı var.
Bu güzelliğin mırıltısı tıpkı bir kaplan gibi.
Beni keser. Tamam, ilk skillini attı.
Motor titremesi.
Düşman kayıp. Anlaşıldı.
Bunu duydun mu? 977 cc'li saf güzelliğin sesi bu.
Ben şöyle bir base'e gideyim abi. Yapabileceğim hiçbir şey yok çünkü oraya. Benden farm da alıyorlar. Koridora sokmayacaklar beni.
Toplan!
Abi yeter ya. Bu sapıkça oynayış nedir ya?
Motor titremesi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
4 level oldum. Bizimkiler de turtle'ı aldı. Güzel.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Bizimkinin redini alacaklar büyük ihtimal.
Geri çekil.
Şöyle elimden geldiğince son vuruş atmaya çalışıyorum da. Ah be, son vuruş kaçırdım yine.
Arkadaşın katledildi.
Yim bu arada 2-0. Ve bu adamın da farmı benden önde. Kapısı çalmış galiba. Ah be.
Düşman kayıp. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Umarım bu parçalar ikinci el değildir.
Tamam, güzel, fırtınayı bitirdik.
Düşman katledildi.
Şöyle önden gidip farm alsam aslında. Sonrasında kuleyi gıdıklasam. Kim gelebilir? Gatot gelebilir. Vexana da gelebilir bu arada.
Ulti hazır değil.
Yetişemedim ya. Onun kadar hızlı farm kesemiyorum ben. Güzel, bunu da aldım.
Ulti hazır değil.
Haas'a başlayacağım. Şöyle dürteyim. Abi yok ya. Bu adam çok sıkıntı. Bayağı sıkıntı hem de. Bir tane zırh botu çeksem. Yok, kuleye aldılar benim bu arada. Yukarıdakinin durumu ne bu arada? O da öldü. Zesk de ölecek bu arada. Benim kule gitti zaten. Yukarı kule de gidecek yüksek ihtimal. Abi daha dakika 5 olmadı bak kule gidiyor ya. Ben bunu sevmiyorum işte.
Bu canavarı sürmek tıpkı bir rüya gibi.
Yetişemiyorum da adama, yok. Çok zor. Franco'nun çekip oynaması lazım. Kimi Zeske aldı içeriye.
Katile bağladı. Saldır!
Yok kanka, oynayamayız ya. Yani sadece bak bir kere ölmem.
Katledildi. Takımın kaplumbağayı
Güzel, beyin aldı onu.
Kendimi canavar gibi hissediyorum.
Toplan!
Gözünü kaçırma.
Seri katile bağladı.
Şöyle üste doğru gideceğim bu arada. Üste gidecek gibi duruyor.
Pişman olacağın tek yarış, katılmadığın yarıştır. Motor titremesi.
Mister dostum aşağıya gitsen aslında var ya çok güzel olacak.
Açık yolda saçlarımı savuran o rüzgar hissi.
Ben şu an farm atmanın derdindeyim.
Kuleniz saldırı altında.
Titremesi.
Düşman kana doymuyor. Düşman kana doymuyor.
Bir tane doğa rüzgarı çekeceğim zaten.
Sadece geriden oynayın.
Yin gelebilir en fazla.
Vitesi düşür ve uçuşa geç.
Bir kuleyi yıktı.
Allah!
Kendini attı. Düşman kana doymuyor.
Ya abi inanmıyorum ya. Ya oğlum tam var ya zamanında geldi o bildirim ya. Keşke şarja taksaymışım da böyle bir problem olmasaymış. Boşu boşuna fırlayıverdim. Çok kötü oldu ya.
Kuleniz yıkıldı.
Oy, oy. Farmım ne durumda bu arada?
Kuleniz
4300.
Atölyeden çıkış tamamlandı.
yıkıldı.
Adam gök kıran çıkmış bu arada 40 stack'te.
Gözü motor titremesi.
Nefret ediyorum şöyle oyunculardan ya. Khaleed Gold Lane yapıyor.
Titremesi. Motor titremesi.
Şöyle oyunculardan vallahi gerçekten iğreniyorum ya.
Umarım bu motor titremesi.
Düşman katledildi.
Doğru rüzgarını çıkacağım abi, yapacak bir şey yok yani.
Ezip geçiyor.
Hasardan vereceğiz ama birazcık. Kanka şuraya bir görüş versen işte. Bak oradan böyle dümdüz geçiyorsunuz ya.
Savaş büyüsü beklemedi.
Üste gideceğim bu arada. Üste farmı geliyor. Çekil buradan.
Ulti hazır değil.
Aşağı git aşağı.
Anlaşıldı.
Pişman olacağın tek yarış, katılmadığın yarıştır.
Yani işte bazı böyle numuneler de var oyunda.
Mükemmellik için gerekenler hız, güç, hassasiyet ve bir de ben.
Şöyle geçeceğim ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şu alttaki şeyi farmı freezeledi adam.
Açık yolda saçlarımı savuran o rüzgar hissi.
Ben şey yapamıyorum.
Ah, fazla iyi.
Alamıyorum.
Ha, motor titremesi. Hadi şu lastikleri yakalım.
Hadi Franco yap bir şeyler.
Düşman aman vermiyor.
Franco da 1.6 gidiyor. İlk item fani zaman çıkmış.
Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
Niye bu arada sur vermeye çok meraklı bunlar bu arada ya. Şurada mısın?
Gözünü kaçırma. Motor titremesi.
Yuzon'un görüşü yok bu arada.
Onurdan yana haklı. Yaptığın değişime güvenebilir. Motor titremesi.
Bu da mı gökkıran çıkmış? Şaka mısın oğlum ya? Oyun bir sürekli bende drop yiyip yiyip duruyorum ya.
Şimdi onlar düşün.
Ben anlamadım. Şunu çıkacağım. Ardından ne çıksam? Şunu çıksam. Atlantis yapsam mı ki de bu hal ya?
Atölyeden çıkış tamamlandı.
Aşağı kuleye mesela gitmek istemiyorum. Gerçekten gitmek istemiyorum.
Ulti hazır değil.
Öldü gibi bizimki. Öldü. Abi adam full hasar kasıyor. Ben nasıl şey yapayım ki o adamı keseyim?
Motor titremesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Motor titremesi.
Bizim Franco'nun ultisi var.
Titremesi.
Tamam, çok güzel bir shutdown aldım.
Tozunu
Hepsi Lord'dayken aslında ben şurayı hızlıca itsem kanka.
Motor titremesi.
Düşman lordu katletti.
En fazla Vexana ile Yin gelebilir.
Bu canavarın sonu tıpkı bir rüya gibi.
Ulti hazır değil.
Ah!
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle kaçayım. Hemen base.
Bunu duydun mu? 937 cc saf güzelliğin sesiydi.
Vahşi Savaşçının öfkesi de bittiği zaman hasarım cuk oturmaya başlayacak bu arada. Kanka hiç boşuna boşuna fight yapmayın bence, çıkın.
Tamam.
Adamlar bu arada 23 kill almışlar. 10 kill sadece bak sırf Khaled'de var.
Motor titremesi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kim öldü? Zespo öldü.
Motor titremesi.
Yuzong gelecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Titremesi. Sesini kaçırma.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Oğlum nasıl bir can fulleme var bunda ya? Şaka mısın ya?
Kuleniz saldırı altında.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Takım arkadaşın katledildi.
Tek atıyor adam ya. Khaleed tek atıyor gerçekten. West de öldü. Bravo. Yani takım aşırı fitliyor bu arada. Hepsi bu bir yandan fitliyor. En az ölüm 4. O da benle şeyde var. Beyinde var. Gerisi 5 kere, 9 kere, 7 kere ölmüş yani. Bir tane zırh delme yapsam mı ki de? Kanat var, şey var. Doğa rüzgarı da yetmiyor ki abi. Yani adam 4K vuruyor ya. Direkt tek atıyor.
Atölyeden çıkış tamamlandı.
Benim canım ne kadar bu arada?
Ulti hazır değil.
Yani.
Ulti hazır değil.
Hayattaki motor titremesi.
Evet.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Şu alt kuleyi alacaklar ya. Franco da AFK kalmış bu arada.
Köstelesi. Gözünü kaçırma.
Güzel, çok güzel solo kill attım bu arada.
Titremesi.
Altında geri
Bunu mu çıksam, bunu mu çıksam diye kararsız kaldım ya çok.
Bu şeyin üstünde kendimi canavar gibi hissediyorum.
Oğlum adamların şeyi yok aslında ya.
Motor titremesi. Sırtımı yıkmaya
Uf, tek yedi. Bravo, çok güzel. Şu an Franco'da bot var.
Yine düşürmem çok iyi oldu. Lord'u aldık. Tamam, oyun birazcık daha uzamış oldu ama biraz zor kazanmamız gerçekten. Zesk'in gök kıranı var yani ve bir site var.
Katledildi.
Yani şaka mısın birader? Bak sıfıra düştü şu anda. Şu itemi tamam mı bak? Şu itemi tamam mı? Öyle her çara almayın. Artı bir de dakika 15 level olmuş. Sen bu zamana kadar aldığın killere alabildiğin kadar kill alman lazımdı senin.
Atölyeden çıkış tamamlandı.
Yani yanlış yaptın birader. Yani şu anda satman lazım senin o itemi ama yok. O şey yok.
Geri çekil. Tamam.
Lord görüşünü vermese var ya.
Titremesi.
O da öldü.
Arkadaşın katledildi. Seri katil.
Khaleed hasar kasıyor. Ve çok korkutuyor beni ya.
Bu motor titremesi. Şimdi onlar düşünsün.
Arkası var işte ya. Abi yok ya işte Gatot çok kötü atladı ya.
Düşman 2'de 2.
Bayağı kötü atladı ya Gatot. Çok iyi kurtardı adamlarını.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ne soru işareti atıp duruyorsun birader? Sapık gibi oyun oynuyorsun, ondan sonra soru işareti atıyorsun. Atarım tabii ki de.
Takımın bir kule yıktı.
Üst kule de alt kule de açıldı. Çok iyi. Şu Frank azıcık beyniyle oynasa tamam mı? Of of 2 ve 8 atıyoruz şu anda da.
Ulti hazır değil.
Bakalım.
Ah, yeni motor kokusuna bayılıyorum. Motor titremesi.
Çok iyi pozisyon almam lazım ki benim. Khaleed burada.
Oyuncaklara hazır.
Abi. Ah! Ya nalet çar ya seni. Hayır, doğa rüzgarı da basamıyorum ya.
Ulti hazır değil.
Adam zaman tanımıyor bana. Çık kanka bu arada bak çık. Yuzongları var, gatotları var, şeyleri var. Hadi oğlum onu kesin artık.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şey de öldü, Zest de öldü.
Katledildi.
O da ölecek. İyi bari ölmedi. Tüm skill'lerini attı acaba. Ah be. İşte bak orada bir tane desteği olsaydı adamın.
Atölyeden çıkış tamamlandı.
Tam 9-1-3 gidiyor ya.
Hadi şu lastikleri yakalım. Sürtlemesi.
Yahu nereden anladım birader ya?
Düşman Lord'u katletti.
Şaka mısın?
Hala kazanabilir.
Öyle bir atlama yok ya gerçekten. Şuradan birini çek ya. Yeter benim için.
Ulti kullanıma hazır.
Bunu duydun mu? 930 motor
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kendini attı. Kuleniz saldırı altında.
Umarım bu parçalar
2'de 2.
Çok kötü oldu bu ya. 2 vs 2'ye 3 verdik. Geliyorum kanka.
Toplan.
Ne yapsam acaba diye bakıyorum da itemlere.
Saldırı altında.
Ah be, tutabilsek, tutabilsek var ya.
Pişman olacak. Tek yarış, katıl, motor titremesi.
Ama adam öküz gibi hızlı ya.
Motor titremesi.
Bayağı hızlı hem de. Ne yapsam, bir tane şey mi yapsam, Atlantis mi yapsam, Midas mı yapsam bilemedim. Çok çabuk ölüyorum çünkü.
Vitesi, motor titremesi.
Aslında ne yapacağımı biliyorum ya. Bu itemi tek yemeyeyim diye alıyorum da. Yine her türlü yiyeceğim gibi duruyor.
Motor titremesi.
Şöyle birazcık dürtüp seni...
Geri çekil.
Motor titremesi.
Katledildin.
Ay, ay. Nasıl yedim bu tuzağı anlamadım ya. Vallahi nasıl yedik? Bal gibi de yedik ya şu tuzağı. Birazcık canım olsa tamam mı? Şu an kaç? 5300'de. Şunu çıktığımızda tamamen 1500 daha eklenirse 4000 küsüre işte 1500. 5K küsür olacak işte.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bak aşağı kuleyi tutmuyorlar. Bak tek kulemiz var. Onu da kimse tutmuyor. Bravo beyler. Şimdi geliyorlar. Kulenin canı yaralanıyor anca geliyorlar. Yani 4 vs 5'siniz. Hala şey derdindesiniz değil mi? Bravo. Çok güzel kanadını aldı.
Kim ultide bu arada? Mister.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yeni motor kokusuna bayılıyorum.
O öldü bu arada.
Yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Şimdi onlar düşün.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Motor titremesi.
Ulti hazır değil.
Çok yavaşım da bu arada. Yapabileceğim hiçbir şey yok başka.
Mükemmellik için gerekenler hız, güç, hassasiyet, motor titremesi. Açık yolda saçlarımı savuran o rüzgar hissi. Ah, fazla iyi. Gözünü motor titremesi.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Seri katile bağladı.
Abi yetişemiyorum ya. Adam çok hızlı. Gerçekten çok hızlı.
Bir kuleyi yıktın.
Motor titremesi.
Ve fırlam da yok benim.
Lord'la toplanın.
Bu güzelliğin mırıltısı tıpkı bir kaplan gibi.
Geri çekil. Toplan.
Hayat iki teker üstünde çok daha eğlenceli.
Şurada. Şurada birisi var.
Bu güzelliği motor titremesi. Motor titremesi.
Toplan.
Vitesi düşür ve uçuşa geç.
Lord'a saldır. Tamam.
Motor titremesi.
Fırlamın gelmesi lazım ya acilen. <clears throat> Hadi Franco yap bir şeyler, yap bir hareketini. Fırlam da yok. Fırlamın gelmesini bekleyeceğim ya.
Hadi salyası.
Geri çekil.
Gözünü kaçırma.
Takım arkadaşın katledildi.
Motor titremesi.
Düşman katledildi.
Sonunda be. Nalet herif seni.
Motor titremesi.
Toplan. Anlaşıldı.
Ve asfaltı.
Takım arkadaşın katledildi.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma. Nitro.
2'de 2.
Çok güzel.
Titremesi. Hemen arkandayım.
Motor titremesi.
Ya böyle de çok yavaşım ya gerçekten.
Motor titremesi. Gözünü kaçırma.
Ulti kullanıma hazır. Lord'la toplanın.
Ya abi vallahi billahi bıktım ya. Oğlum Lord'a mı gitsem şeye mi gitsem bilemedim ya.
Savaş büyüsü bekliyor. Takım arkadaşın katledildi.
Titremesi. Gözünü kaçırma.
Düşmanı katlettin.
Elinde olsam canavarı olan birine bulaşmazdım. Motor titremesi.
Buraya kadar. 2'de 2.
Yaptığın değişime bile değmez. Bunu duydun mu?
YZ doğacak gerçi, kim ayakta?
Lord'la toplanın.
937 cc saf güzelliği motor titremesi.
Savaş büyüsü.
Nitro. Ve asfaltı.
Vuramıyorum bu arada. Niye vuramıyorum?
Gözünü kaç motor titremesi.
Çok yavaşım artı.
Anlaşıldı.
Tamam bizim çocuk gidiyor. İnşallah solo kill yemez.
Pişman olacağın tek yarış katılmadığın yarıştır.
Lord'a sokmuyor adamlar. Şurada mı?
Titremesi. Bu canavarı sürmek tıpkı bir rüya gibi. Motor titremesi.
Takımın Lord'u katletti.
Kim aldı? Biz mi aldık? Güzel.
Başka
Tüm her şeylerini bana attı beyler ya bu arada. Çektin onu Franco. Ah be. Çok güzel. Oğlum helalsin lan. Beyne bak ya. Ne taşıdı ya. Çok güzel. O da kalede solo kill atmış. Oğlum onu da kesti. Bravo.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
GG. Bitti oyun.
Harika oyun.
Bu arada şu oyun bitsin de şu oyun biterken söyleyeyim.
Harika oyun.
Geçen gün yaptığım çekilişin sonuçları belli oldu. Büyük ihtimal şurada ekrana bir yere koyarım. Oğlum ne zor maçtı ya bu arada.
Yani gerçekten bayağı zorlandığım bir maç oldu. Neyse. Çekilişin sonucunu ya videonun başına veya ya sonuna koyarım. İkimiz taşımışız bu arada. Yani Franco'da şu son dakikalarda yaptıkları şeyler çok iyiydi bu arada. Khaleed de bu arada çok sapık gibi oynadı. Şöyle bir hasar tablosunu da göstereyim. Şu itemi niçin alıyorum diye soran olursa hem gezerken can doldursun hem de artıdan oyunda en fazla HP veren item olduğundan dolayı. Şimdi Khaleed geliyor, adam ulti atıyor, şey atıyor, X skill atıyor. Anında direkt ölüyorum yani. Tek yememek için aldım tamamen. Vexana falan hasarları yüksek olduğundan dolayı tek yememek amacıyla aldım. Neyse, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.